Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugünkü videomuza geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı eksik etmediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim diyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde dün akşam saatlerinde anam sosyal medyayı bir açtım, ortalık sallanıyor. Neyle sallanıyor? Hatırlar mısınız, yaklaşık 2-3 hafta kadar önceydi. Sizlere bizzat haberini aktarmıştım. Malatya'da iki akademisyen çift lazer silahlarına karşı dayanıklı bir kompozit malzeme geliştirdi ve hatta bizim insansız hava araçlarımızı bu kompozit malzemeyle kaplasak nasıl olur diye bir haber aktarmıştım. Hatırladınız değil mi? Dün akşam saatlerinde bu iki akademisyen çifte yönelik öyle haberler sosyal medyada dolaşıma sokuldu ki gerçekten gözlerime inanamamıştım. Haberin başlığı şuydu, zaten birçoğunuzun gelişmelerden haberi vardır ama Malatya'da lazer silahlarına karşı dayanıklı malzeme üreten akademisyen çifte suikast girişimi. Haberi gördüm, ulan dedim ne oluyor? Yani dedim acaba korktuğumuz şey Allah esirgesin başımıza mı geldi? Daha sonrasında ise yavaş yavaş konu aydınlandı ve hatta Malatya İl Emniyet Müdürlüğü konuya dair açıklama yaptı ve bugün de son olarak Anadolu Ajansı'nın teyit attı. Haberlerin doğruluğunun teyit edildiği sistem olan AA Teyit bu konuya dair önemli bir paylaşım yapmıştı. Anadolu Ajansı'nın teyit hattı aslında sanıldığı gibi bir olayın yaşanmadığını belirtmekteydi. Bu konuya dair sabah saatlerinde Malatya Emniyet Müdürlüğü sosyal medya platformlarında dolaşan haberlere dair bir açıklama yaptı. Görmüş olacağınız üzere Malatya Emniyet Müdürlüğü'nün açıklaması bu şekildeydi. Olayı kısaca özetleyecek olursak akademisyen çifte bir araç çarpıyor. Çarpan araçta aracı kullanan sürücü 1,46 promil alkollü. Daha sonrasında sürücünün yanında bir şahıs daha var. O da 2019'da 2020 yılları arasında askeriyede sözleşmeli personel olarak görev yapmış. Daha sonrasında ise sözleşme süresinin sona ermesi üzerine görevinden ayrıldığı tespit edilmiş. Yani görmüş olacağınız üzere teyit hattının paylaşımına göre Malatya'da akademisyen çifte suikast girişiminde bulunuldu iddiası gerçeği yansıtmamaktaymış. Vallahi şimdi şunu belirtmek isterim. Şahsi düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Hani dedim ya, evet Anadolu Ajansı bu iddia gerçeği yansıtmıyor diye paylaşım yaptı. Evet, haber gerçek olmayabilir ama ben yani bu başlığa inanan insanlara da hiçbir şey demem. Çünkü niye? Bizim artık sütten dilimiz yandı. Bundan dolayı yoğurdu üfleyerek yemeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde esrarengiz, sır dolu bir ton intihar, bir türlü suikast girişimi. Hala sır perdesi aralanmamış olaylar bunlar. Yani Türk milleti o kadar stratejik pozisyonlardaki bilim adamlarını geçtiğimiz yıllarda kaybetti ki yani bundan dolayıdır ki hepimiz diken üstündeyiz. Yani şunu da demek istiyorum, ben bu haberi gördüm, yalana gerek yok. Ben de ilk başta hani doğru sandım. Çünkü niye? Bekliyoruz. Ne yazık ki bizim ülkemizde bu tür olaylar yaşanıyordu geçmiş dönemlerde daha sıklıkla. Ama bugün yaşanmayacağının bir garantisi yoktu. Şuraya da geleceğim. Mesela bu bir eleştiridir. Katılırsınız, katılmazsınız.
Yani affedersiniz ama evet, iki tane akademisyenimiz gerçekten de 10 numara bir buluşa imza atıyor. Allah onlardan razı olsun. Ama özellikle de basın mensupları, yani basın mensupları bir şey olsa da hemen gitsek, hemen işte Türkiye'ye yaysak o mevzuyu diye, etkileşim alsak diye gerçekten de hani bekliyorlar, pusuda bekliyorlar. Keşke bu akademisyen çiftimiz hiç medya önüne çıkmasaydı, hiç haberimiz olmasaydı. Akademisyen çiftimiz direkt Savunma Sanayi Başkanlığı ile iletişime geçseydi veyahut da dekanlık Savunma Sanayi Başkanlığı ile iletişime geçseydi, işte savunma sanayine alınsaydı bu proje mesela, Savunma Sanayi Başkanlığı üstüne aldıktan sonra projeyi, projede hangi mühendisler çalışıyor, işte kimin o projede emeği var, bunlar tabii ki de gizli bir dosyada saklanır. Yani Savunma Sanayi Başkanlığı'nda çalışılan bir projeyi biz bilemeyiz. Gizlidir çünkü. Bu da bence hani bizim meslektaşlarımıza bir eleştirim olsun. Yahu çatlamazsınız, girmeyiverin o haberi, görmezden geliverin. Bir kişi zaten duyuyor, ondan sonra Allah Allah cümbür cemaat hepsi aynı haberi giriyor. Bu olay bence engellenmeli. Fikrime katılırsınız, katılmazsınız. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz diyorum ve akabinde bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir Yunan basınına gideceğiz. Kıymetli dostlar, Yunan basını İngiltere'den büyük bir şok yedi. İngiltere'nin eski Dışişleri Bakanı Kıbrıs hakkında öyle bir açıklama yaptı ki Yunanlılar deyim yerinde ise çılgına döndü. Detaylar şu an sizlerle. Yunan basınındaki haberin başlığı zaten sizlere çok şey anlatıyor. Yunan basınından Enoplos dedi ki İngiltere eski bakanı Jack Straw Yunanlara Türkiye'ye teslim olma çağrısında bulundu yazmaktaydı. Haberin detaylarına indiğimizde eski İngiltere Dışişleri Bakanı Jack Straw, Türk işgalinin yaşandığı gün İngiliz medyasına vermiş olduğu makalesinde bir kez daha son derece provokatif açıklamalar yaptı. 50 yıllık Kıbrıs krizine son vermek için iki devletli çözümü düşünmenin zamanı geldiğini söylüyorum diyen İngiliz bakan esasen Türkiye'yi silip süpürüyor ve Kıbrıs sorunundaki çıkmazın sorumluluğunu Kıbrıs'a yüklüyor. Ayrıca Jack Straw, Kıbrıs kesiminin Avrupa Birliği'ne katılımının ertelenmesi gerektiğini düşünerekten Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne katılımı ertelenmeli ve bunu ancak adanın tamamı için barışçıl bir güç paylaşımı anlaşması imzalandığında devam edeceği konusunda ısrar etmeliydik. Sonuçta bu Kıbrıs'ın dahil edilmesinin orijinal gerekçesinin bir parçasıydı. Bunu yapmaktaki başarısızlığımız ben de dahil olmak üzere Birleşik Krallık Dışişleri Bakanı olarak görev yaptığım süre boyunca en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi oldu. Jack Straw açıklamalarının devamında da eğer ki adada barış istiyorsak şu anki dönemde uygulanabilecek tek bir taktik var diyordu. O taktik ise adada bulunan Rumları, dünyada tanınan Rumları tehdit edeceğiz. O tehdit unsuru ise eğer ki sen şu anki durumda adadaki huzuru bozarsan, Türklerle arana bir gerilim, bir işte nifak sokarsan bu sefer gideceğiz biz işte İngiltere olarak bizzat adada iki farklı devletin oluşumunu tanıyacağız. İki farklı devlet oluşmasına zemin hazırlayacağız İngiltere olarak. Uslu durursan bu düzen devam edebilir diye bir açıklaması olmuş Jack Straw'un. Tabi bu açıklama özellikle de Yunan basınında bayağı bir hani ses getirdi. İngiltere'nin adadaki pozisyonunun önümüzdeki dönemlerde bu açıklamayla birlikte Değişebileceğini düşünmekte Yunanlılar. Şimdi hazır Kıbrıs muhabbette açılmışken aklıma geldi, o haberi de sizlere aktarayım. Alakasız ama Pile yolu vardı, hatırlar mısınız? Yiğitler Pile yolu. Geçtiğimiz sene bayağı bir olay olmuştu. Hatta Kıbrıs'taki Türk askerleri Birleşmiş Milletler askerleriyle karşı karşıya gelmişti. O anları hatırladınız değil mi? Kıymetli dostlar, şöyle geçtiğimiz günlerde ara sıra ben uyduyu tararım. Bir baktım Yiğitler Pile yoluna, herhalde dedim çalışmalar bitmiş. Şu an uydu görüntüleri karşınızda. Görmüş olacağınız üzere Pile Yiğitler Karayolu, hani artık bu tamamlanmış bir artık otoban görselidir değil mi? Yanlış görmüyorum. Görmüş olacağınız üzere hayırlı uğurlu olsun. Birleşmiş Milletler askerleri veyahut da işte sözde bölgedeki Rum askerler yok illa yaptırmayız, böyle bir şey olursa savaş çıkar falan filan derlerdi ama görmüş olacağınız üzere kaymak gibi çift şeritte yol, Pile Yiğitler hayırlı uğurlu olsun. Kıbrıs'ta yaşanan gelişmeleri de sizlere aktardığıma göre devamında bugünkü 3. konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli haberleri bir güzel derledim. Detaylar bir karşımıza gelsin. Sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Bugünkü sosyal medya haberlerimizde ilk olarak bir Kızıl Elmamızdan müjde dolu haberler var. Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabında paylaştı bugün. Kızıl Elmamız prototip 3. Dün Afterburner ile motor tam güç testini başarıyla gerçekleştirdi. Afterburner art yakıcı dediğimiz zaman işte kalkışta daha kolay kalkmasını ve devamında ses hızını aşmasına yardımcı olan bir yakıt stiliydi. Ayrıca tabii bu gelişme yaşanınca kıymetli dostlar görmüş olacağınız üzere Kızıl Elma'nın ilk tanıtıldığı prototip 1. O da bu karşıma çıktı ve devamında görmüş olduğumuz prototip 3. İkisi arasında gerçekten de dağlar gibi fark var. Ayrıca dün hatırlar mısınız Yunan Sağlık Bakanı, illa haberiniz vardır işte, Türkiye havacılıkta tam bir sıfır diye saçma salak bir açıklama yapmıştı. Tam da böyle Yunan Bakanı'nın açıklama yaptığı sıralarda bu video paylaşıldı. Ayrıca tam o dakikalarda da Gökbey helikopterimiz, yerli ve milli TUSAŞ tarafından üretilen Gökbey helikopterimiz de Paris Air Show'da tabiri caizse tam bir şov yapmaktaydı. Bu da tabii ki de tuhaf bir rastlantı olmuştu. Sözde müttefiğimiz Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü YPG PKK'ya destek vermeye devam ediyor. Son olarak da bölgelere hava savunma sistemi gönderdi ABD. Yanlış duymadınız. Suriye'nin kuzeydoğusundaki Haseke bölgesinde görülen tırlar, kamyonlar, Max Pro, Emrah ve Humvee tipi zırhlı araçlardan oluşan konvoyda 4 ile 6 adet N-Avenger kısa menzilli hava savunma sistemlerinin bulunduğu öğrenildi. Devamında tabii Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı bugün ne dedi biliyor musunuz? DAEŞ yeniden yapılanmaya çalışıyor diye bir ifade kullandı. İçinizden dediğinizi duydum. Allah, bunlar yine DAEŞ bahanesine sığınacak. Hemen devamında ise YPG, SDG geçtiğimiz günlerde Haseke'de tutulan DAEŞ mahkumlarından 1500'den fazlasını serbest bıraktık demişti. Yani Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de kalmak için kendilerine bir zemin hazırlıyor. Kendi aralarında güzel bir Ali Cengiz oyunu çevirmekteler. Türk vatandaşlığı almak için gereken şartlar değişti. Kısa bir haber. Türk vatandaşlığını almak için Emniyet ve MİT'in onay vermediği Interpol'ün de temiz demediği yabancılara bundan sonraki dönemde vatandaşlık verilmeyecek. Atalarımız hani demiş ya, elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı, tam da şu an bu vaziyette. Zelenski ağlamakla meşgul, diyor ki 18 ay oldu F-16'lar gelmedi. Vladimir Zelenski BBC ile yaptığı röportajda 18 ay oldu ve uçaklar bize ulaşmadı dedi. Zelenski, Ukraynalıların Rusya'nın havadaki hakimiyetini yenmesine ve göklerin kilidini açmasına yardımcı olmak için yeni savaş uçaklarına ihtiyaç duyduklarını belirtmişti. Zelenski özellikle de Trump'ın da artık ayak seslerinin ABD'de yükselmesiyle birlikte artık hani Rusya'dan ne koparabilirim bunun derdine düşmüş durumda. Bugünkü sosyal medya haberlerimizin son kısmında hani Türkiye 6. nesil savaş uçağı içinde çalışıyor demiştim ya. Mesela Avrupa'da hiç de durum sandığımız gibi değil. O sözde modern, çağdaş, işte bilimin, irfanın yuvası olarak bildiğimiz Avrupa'da işler sıkıntıda. Kıymetli dostlar, İngiliz savunma şirketleri ve uzmanları küresel bir savaş durumunda maddi yetersizlikler nedeniyle Tempest projesinin tamamlanmasının imkansız olacağını öne sürmekteymiş. Tempest projesi İngiltere, İtalya ve Japonya savunma şirketlerinin işbirliğiyle geliştirilecek olan 6. nesil savaş uçağıydı. İngiltere kamuoyunda bu konu tabi geniş çaplı tartışmalara yol açtı. Sky News'in haberine göre İngiltere önümüzdeki 4 yıl içinde Rusya ile savaşa girme olasılığına karşı 2035'te ilk teslimatın yapılması planlanan Tempest projesini askıya almayı da değerlendirmekteymiş. Koskoca İngiltere'si, Güneş batmayan imparatorluk, Japonya'sı, İtalya'sı, 3 tane devlet bir araya geliyor. Yani süper güç diyebileceğimiz, teknoloji gücü diyebileceğimiz 3 tane devlet bir araya geliyor. 6. nesil projelerini rafa kaldırmayı dahi düşünüyorlar. Şimdi tabii ekonomik koşullardan dolayı kaldıracaklarını düşünmem. Ama dediğim gibi hani yetişmiş insan gücünde Türkiye gerçekten de 10-15 adım üstte. Maddi imkansızlıklardan dolayı ben Avrupa devletlerinin yani savunma sanayinde sıkıntı çektiğini şu vakte kadar pek görmedim. Bunlar genellikle kendi medyalarının yalan dolan haberleri oluyor. Maddi imkanlar bizim savunma sanayimizde mesela çok önemli. Bazı rafa kaldırılan savunma sanayi ürünleri var. Şu son dönemdeki ekonomik sıkıntılarımızdan dolayı. Hani Türkiye'nin öncelik verdiği bazı projeler var. 6. nesil savaş uçağı projemizde zaten bunlardan bir tanesi. Biz şu an mesela varımızı yoğumuzu Kaan'a veriyoruz. Kozumuzu sağlam oynamak zorundayız. Çünkü rakiplerimizin parasal bir sıkıntısı yok. Ha biz de o parasal sıkıntıyı aslında insan kaynağımızla absorbe edebiliriz. Bir kere bizde yürek var. Projelere yüreğimizi koyuyoruz. Bundan dolayıdır ki zaten insansız hava araçları alanında bu denli başarılı olabildik. Rabbim projelerde emeği geçen tüm mühendis teknik personel, çaycısına kadar hepsinden Allah razı olsun. İnşallah bir an önce projelerimiz tıkır tıkır seri üretime geçer diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olursanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basabilirsiniz. Ne diyelim o zaman? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.